O gün günlerden Sıla'yla yıl dönümümüzdü. Sıla yıl dönümümüz için çok heyecanlıydı. Bana hediye almış, en güzel şekilde giyinmiş ve çok güzel bir makyaj yapmıştı. Fakat ben yıl dönümümüz olduğunu unuttum. Sıla hediye almamıştım. Sıla da bu yüzden benden ayrıldı. Pelinsu ile ben bu duruma çok üzülmüştüm. Biz de üzüntümü bastırmak için internetten bir ilan verdik. Bu ilanda sevgili aranır yazıyordu. Çok geçmeden bir sürü kız ilanıma başvuruda bulundu. Yeni bir sevgilim olacaktı. Bu şekilde de Sıla'yı unutabilecektim. Derken kızın biri kapımı çaldı.
Ay Mert abi kapı çaldı. İlk adayın geldi. Dur şöyle saçlarını düzeltelim. Şöyle parfümünü de sıkalım. Tamam hazırsın. Hadi git şu kızı kap.
Teşekkür ederim Pelinsu, bana çok yardımcı oluyorsun gerçekten. Neyse ben kızı kapayım.
Ne demek Mert abi? İnsanslar.
Selam tatlım. Sevgili adayı için mi geldin?
Mert abi dur, ağzın kokmasın. Şu sakızı al. Ben burada yokum.
Merhaba aşko. Senin ilanını görüp de geldim. Hadi beni içeri almayacak mısın?
Kusuya bakmayın. Bölüyorum ama dur önce bir parfüm sıkayım. Ee, hadi hadi içeri davet et ya Mert abi, kız ayakta dikildi.
Davet edeceğim de Pelinsu bir gelip gel bölme bizi ya. Hadi gel içeri bakalım benim sevgili kriterlerimi karşılayabilecek misin?
Benim karşılayamadığım bir şey yok aşko.
İyi gel bakalım. Benim sevgilim olabilecek misin? Birinci adayı değerlendirmeye alıyorum Pelinsucuğum.
Ay ne kadar güzelmiş evin. Aynı senin gibi. Gel bir yaklaş bakayım. Ay çok güzel kokuyorsun.
Ay Mert abi bu kız sana bayıldı bayıldı. Bu his oldu bile.
Aşko bu kız hep gelip böyle duracak mı yanımızda?
Yok yok o öylesine geliyor. Pelinsucuğum sen karışma artık ya, gerisini bana bırak. Eee daha daha nasılsın?
İyiyim de bana bir ateş bastı. Sanırım sana aşık oluyorum.
Ay kıza ateş basmış. Evimiz sıcak geldi herhalde. Neyse sudan klimayı açayım da. Ha, tamamdır. Mert abi klimayı açtım.
Tamam sağ ol Pelinsucuğum, hadi git artık sen. Eee sevgili adaylarından beklentin nedir? Kaslı olmaları mı?
Ay şu kollarını gösterme. Vallahi fenalaşıp bayılacağım. Bana ateşler basıyor.
Ay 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 kızı yine ateşler basıyor ya. Vallahi klima da etki etmedi herhalde. Biraz daha düşüreyim. Bu böyle olmayacak. Kız sıcaktan dolayı evimizden gidebilir. Evimizden giderse de Mert abimle sevgili olamaz. Aha ben ne yapacağımı biliyorum. Kızın tepesinden su dökeceğim. Yetiştim yetiştim.
Ha? Ne oluyor şu an?
Ablacığım merak etme. Ben seni seyinletmeye geldim. Söyle tepemden aslan su dökeyim. Oh rahatladım vallahi. Hadi Mert abi siz sohbetinize devam edebilirsiniz.
Ne yaptın sen?
Abla ateşliyim deyip duydun. Ben de ateşini söndürdüm.
Pelinsu ne yaptın sen?
Seni kurtardım Mert abi. Her zaman arkandayım.
Ben daha fazla burada duramayacağım. Gidiyorum ben ya, çocuklarla uğraşamam.
Allah Allah. Nereye gidiyor ya bu? O kadar hizmet ettim.
Klimayı açtım, kafasından su döktüm. Yine de gitti, neden?
Salak Pelinsu, kız ateşliyim derken o anlamda demiyordu. Benden etkilendiğini söylemeye çalışıyordu. Senin yüzünden kız gitti ya.
Aa, çok özür dileyim Mert abi. Yemin edeyim ki bilmeden yaptım. Ah, Mert abi kapı çalıyor. İkinci aday geldi. Hadi kapıyı aç.
İyi tamam, ben kapıyı açayım. Bak bu kızla aramıza hiç karışma, tamam mı?
Tamam Mert abi, merak etme. Hatta ben odama gidiyorum. Hiç gelmeyeceğim buraya.
Selam bebek, neden geldin?
Dur Mert abi dur. Saçların çok kötü. Ha, söyle düzelteyim. Selam, hoş geldin.
Hoş buldum yakışıklı. Seninle sevgili olmaya geldim. Neden geleceğim? Çok hoş görünüyorsun bu arada.
Mert abi sana iltifat etti ha. Sana kesin aşık oldu, etkilendi senden. Neyse ben kaçayım, siz yalnız kalın.
Neyse hadi sen git git. Ee, içeri buyurmaz mısın?
Tabii geleceğim oğlum. Burada ağaç oldum beklemekten. Hadi gel içeri de şu sevgili konularını konuşalım.
<laughs> Bu kız niye böyle gonzuyor ya erkek gibi? Neyse umarım sevgili olurlar da Mert abim Sıla ablamı unutur.
Otur şöyle bebeğim.
Oo, iyi bir erkeğe benziyorsun. O zaman sana bir iltifat söyleyeyim. Sen çiğ köfte, ben lavaş, sar beni yavaş yavaş. <laughs>
Eyvahlar olsun ya. Abla galiba aç. Çiğ köfte diyor, lavaş diyor. Benim gidip ablaya yemek hazırlamam lazım. Sonra Allah koysun acıktığı için evimizi falan terk eder. Mert abimle sevgili olamaz. Neyse ben hemen gidip ablaya yemek hazırlayayım.
Yakışıklım vallahi seni çiğ köfte olarak dürümün içine sarıp böyle yerim yerim yakışıklım.
Abla dur, Mert abimi yeme. Ben sana yemek getirdim.
Ha, bu ses de ne böyle?
Allah!
Ana kızım ne yaptın sen?
Abla özür dileyim.
Kızım üstün başım battı, beni rezil ettin çocuğa.
Pelinsu ne yapıyorsun?
Abla çok özür dileyim. Yemin edeyim ki bilmeden yaptım ama merak etme.
Ha.
Bu duyumu çözeceğim. Ben sana kıyafet getirip geliyorum.
Tamam tamam neyse. Kıyafet önemli değil. Ben seni çok beğendim. Evlenek mi?
Bilmem ki, ben erken evlilik düşünmüyorum. Biraz takılsak mı?
Takılmak nedir ya? Ben takılacak kız mıyım bir kere?
Ablacığım bak sana kıyafet getirdim. Bu kıyafet çok güzel. Bu Sıla ablamın kıyafetiydi. En az onun kadar güzel bir kıyafet. Al giyersin.
Sıla da kimdir lo?
Pelinsu neden Sıla'dan bahsettin?
Şey, Mert abimin eski sevgilisi Sıla abla. Onlar birbirine çok aşıktı. Ondan sonra Sıla abla Mert abimle kavga edip ondan ayrıldı. Ama Mert abim hala Sıla'ya tabii ki de çok aşık. O yüzden onun kıyafetlerini saklıyor. Yatağının içinden aldım biliyor musun abla? Sarılıp uyuyor. O kadar özlemiş yani Mert abim Sıla'yı.
Vış, daha eski sevgilisini unutamıyor. Benle sevgili olacak. Nasıl bir erkek bu ya, terbiyesiz. Gidiyorum ben bu evden, daha fazla duramam.
Abla nereye gidiyorsun ya? Mert abi nereye gitti?
Pelinsu'cum Sıla'dan bahsedersen tabii kaçar ya. İnsan eski sevgilisinden yeni kız arkadaşına bahseder mi? Yaptığın çok ayıp. Sen bana yardım etmeye mi çalışıyorsun yoksa kızları benden uzaklaştırmaya mı çalışıyorsun? Anlamadım seni.
Mert abicim olur mu öyle şey? Ben tabii ki de sana yardım etmeye çalışıyorum. Aa bak Mert abi kapı çaldı.
Üçüncü aday geldi. Hadi kapıyı aç.
Ay yeni kız geldi vallahi. Tamam kapıyı açayım. Bak Pelinsu'cum bu sefer hiç karışmayacaksın bu kıza, tamam mı?
Tamam Mert abi, ben şurada sessizce oturacağım. Söz veriyorum.
Ee tamam anlaştık. O halde ben gidip kapıyı açayım.
Ay Mert abimin burnunda küçük bir sümük vardı ya. Kapıyı öyle açmasın. Gideyim de hemen temizleyeyim.
Selam fıstık, niçin geldin?
Mert abi burnunda sümük var. Sümkür bakayım. Sümkür sümkür.
Ay ne yapıyorsun ya?
Ha, tamam hadi sen konuşmana devam et.
Hani karışmayacaktın, gitsene Pelinsu. Ee ne yapıyorsun?
Selam man, how are you? Mert abi, Mert abi.
I am...
Şimdi bu abla İngilizce konuştu. Nasılsın demek istedi. Tamam mı? Biz bunu okulda gördük. I'm fine thanks and you sit down please de ona. Tamam hadi bye.
Pelinsu'cum ne saçmalıyorsun, ben İngilizce biliyorum ya. Ne, ne, karışmayacağım diyor bir de, neyse bir şey demeyeyim. I am good good and you?
I am good man, I am good. Hadi gel içeri girelim. Yo, ey.
Yo yo yeah. Ay ben bu ablayı çok sevdim ya. İnşallah Mert abi bu ablayla sevgili olur.
Demek müzikle ilgileniyorsun ha?
Tabii ki man, sesinden anlaşılmıyor mu?
Abla ben de müzikle ilgileniyorum. Hemen sana bir şarkı söyleyeyim. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mü mü diye bağırıyor çiftliğinde Ali Baba'nın.
Pelinsu ne yapıyorsun? Kes sesini ya, niye şarkı söylüyorsun? Sesini çıkarmadan oturacaktın ya hani.
Yok canım, yok yok, sesi çok güzel ama ben bu tarzları sevmiyorum yo.
Mert abi bak kız etkilendi. Sesimi beğendi. Ben kötü bir şey yapmıyorum. Kızmana gerek yok. Sizi ayarlamaya çalışıyorum.
Ay ben bu kardeşini çok sevdim ya. Çok içten davranıyor. Belki birlikte yaşayabiliriz değil mi, değil mi?
Oh şükürler olsun. Sonunda birisi Pelinsu'yu sevdi. Oh be.
Neyse biz birbirimize sorular soralım sevgililikle alakalı. En çok bu dünyada kimi seviyorsun? Benim mi?
Ya seni değil Sıla ablamı seviyor dünyada en çok ama belki ilerleyen zamanlarda seni de ikinciye koyar. İkinci de benim de bu arada.
Ha? Ne diyor Mert bu?
Ay şaka yapıyor şaka. Pelinsu çok şakacıdır, bilmiyor musun sen onu?
Ay neyse neyse boş ver. Diğer soruya geçeyim. Peki en sevdiğin yemek ne?
Mert abimin dünyada en sevdiği yemek Sıla ablamın yaptığı mantı. Ama başkası yaparsa çok sevmiyor. Sadece Sıla ablamın yaptığını seviyor.
Bu kız ikide bir Sıla'dan bahsediyor ya. Bu Sıla kim?
Ya boş ver. Sıla herhangi bir değil mi? Neyse Pelinsu'cum sus sus sus.
Neyse neyse. Bu hayatta en çok ne yapmayı seviyorsun peki?
Mert abi oradan bana sus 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 yapıp durma. Kız soru soruyor. Cevap vermeyeyim mi? Ee, tamam o zaman üçüncü soruya cevap veriyorum. Mert abimin yapmayı en çok sevdiği şey su. Sıla ablamın ellerini tutup gözlerine bakıp ona seni seviyorum demek. Onlar birbirine çok asık da.
Pelinsu ne yapıyorsun?
Mert abi bir şey yapmıyorum. Sohbet Anladığım kadarıyla eski sevgilini hiç unutamamışsın.
Diyorum kızlar.
Ben eski sevgilini unutamayanlarla hiç duramam. Hadi görüşürüz. Bay bay me.
Bye bye man. Ama nereye gidiyorsun ya? Biraz daha sohbet etseydik. Tam da bu ablayı çok sevmiştim Mert abi.
Eğer çeneni kapasaydın Pelinsu, bu abla sevgilim olabilirdi, tamam mı? Şimdi senin yüzünden sevgilim olmayacak. Bundan sonra da yalnız geçireceğim ömrümü. <laughs>
Ay, galiba ben yanlışlıkla Mert abimin kalbini kırdım. Aha, ne yapacağımı biliyorum. Alo, Sıla abla.
Ha, kapı çalıyor. Dur kapıya bakayım kim geldi. Kim o? Ha, Sıla sen mi geldin?
Evet ben geldim Mert. Duyduğuma göre arkamdan hüngür hüngür ağlıyormuşsun ve benimle konuşmak istiyormuşsun. Ne oldu? Söyleyeceğin bir şey mi var?
Yo, ben öyle bir şey demedim ve ben seni...
Yalan söyleme, yalan söyleme. Sıla ablamı çok seviyorsun ve barışmak istiyorsun. Hemen söyle.
Demek beni çok seviyorsun ve benimle barışmak istiyorsun Mert, öyle mi?
Ama ben seni davet etmedim, buluşmak falan istemedim ki.
Ben davet ettim Mert abi. Çünkü senin ne kadar üzgün olduğunu gördüm. Sıla ablamı ne kadar sevdiğini gördüm. Lütfen barışın.
Aa, doğru söylüyor. Evet, çok haklı, dedikleri doğru.
Hadi o zaman barışalım mı de.
Ee Mert, bir şey söylemeyecek misin?
Ee,
Hadi Mert abi ne duyuyorsun?
Sıla, barışalım mı?
Aa, ben dayanamam ki sensizliğe minik tontişim. Cevap veriyorum evet, evet, evet.
Aa!
Hadi Mert abi git Sıla ablama sayıl.
Sıla!
Arkadaşlar sizin de böyle aşk dertleriniz varsa Pelin Susay'ı her dakika yanınızda. <laughs> Şaka yapıyorum. Ekrandaki videoları izlemeyi unutmayın. İzlerseniz bizi daha çok görüp bize daha çok destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.